Şey yaparsanız iyi olacak.
Sesiniz geliyor, duyabiliyorsunuz. Devam edin. Buyurun.
Evet gençler, sizlerle birçok programlar yaptık. Heyecanlar yaşadık. Ama ben bugünkü yaptığımız program kadar hiç heyecanlanmadım. Nedeni şu, öbür programları, öbür programları bilindik programlardı, zaferdi ama her yerde, her zeminde kutlanıyordu. Ancak Kut'ul Amare dediğimiz bu zaferi, kutlu zaferi ilk defa kutluyoruz. Bunda bu zaferimize kutlanmasını sağlayan büyüklerimize okulum adına, milletim adına teşekkür ediyorum. Çünkü bu zafer bizim unutulmuş veya unutturulmuş bir zaferimizdir. Bu zaferi yad etmek, bu zaferi hatırlamak, hatırlatmak ve bunun gibi Kazım Karabekir'in Kafkasya'daki zaferlerini, Gazze muharebelerini ve Azerbaycan'da Ermeni zulmündeki Bakü'nün özgürlüğünü, bunun gibi tarihimizde unutturulmuş birçok zaferler var. Bu unutturulmuş zaferleri hatırlamak ve bununla bağlantılı olarak bir tarih bilinci oluşturma adına, okulumuz adına söz veriyorum ki bu tip zaferleri takip edip kutlayacağız. İşte bu zaferde tarihimizin dipnotlarında geçen ama Çanakkale ile destan olan, Çanakkale'ye eşdeğer olan bir zaferdir. Bu zaferin yüzüncü yılında bir arada bulunuyoruz. Arkadaşlarımız güzel bir program hazırladılar. Bu programı sessiz, seda, güzel bir şekilde dinleyerek bize bir inşallah bir tarih